Evde Tamir Et kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere peteklerin altındaki boru bağlantıların ile parkelerin kesilerek yapıldığı bölgelerde aralık kalıyor. Bunları nasıl doldurabiliriz? Neyle doldurabiliriz? Nasıl daha güzel hale getirebiliriz? Onun için sizlere fikir olması açısından işlemler yapacağız. Buraları elimizdeki derz dolgu ile dolduracağız. Öncelikle bir kabın içine su doldurdum. Bunun üzerine, suyun üzerine derz dolgumuzu atarak suyun üstü derz dolgu kaplanana kadar yavaş yavaş derzlerimi atmaya başlıyorum. Bu işlemlerde derz dolguyu önce atıp üzerine su eklerseniz tam kıvamını bulmak zor oluyor ve tam eşit bir miktarda güzel bir kıvamda derz dolgu elde edemiyorsunuz. O yüzden bu yöntemi size tavsiye ederim. Bir kabın içine su doldurarak üzerine derz dolguyu yavaş yavaş atıp yediriyoruz ve derz dolgumuz su yüzeyine geçecek seviyeye kadar derz dolgumuzu suyun üzerine yavaş yavaş bırakıyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra on beş dakika bekleyeceğiz. Evet, yavaş yavaş su yüzeyinin üstüne doğru çıkmaya başladı. Bu şekilde dolduruyoruz ve on beş dakika dinlendireceğiz. Ardından karıştıracağız. Evet, on beş dakika geçti. Derz dolgumuz güzel bir kıvam almış durumda. Bunu spatula yardımıyla karıştırıyorum.
Güzelce karıştıracağız. Suyun derzle olan karışımını daha iyi hale getireceğiz ve güzel bir kıvam alacağız. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra on dakika yine bekleteceğim. Tekrar sanki bir maya gibi özlenmesini sağlayacağım. Ve ondan sonra kullanıma hazır hale gelecek derz dolgumuz. Bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, derz dolgumuz karıştırdıktan on dakika sonra işleme başlayabiliriz. on dakikamız da geçti. Yapacağım yüzeyi, dolduracağım yüzeyin temizliğini yapıyorum. Parkenin altında şilte bezi kalmış. Onu falçata yardımıyla çıkaracağım ve dolduracağım derz dolguyu o bölgeye. Güzel bir dolgu olmasını sağlayacağım. Evet, derz dolgumuzu hazırlamıştık. Artık yüzeye doldurabiliriz. Spatulama derz dolgumu alıyorum ve yüzeye dolduruyorum. Spatulanızı elinizde küçük varsa daha iyi alana, alan küçük olduğu için kullanımı daha rahat olur. Ama elinizde de büyük varsa onunla da ufak ufak yaparak kenarlarını alıp doldurarak yapabilirsiniz. İki boru arasında doldururken elinizle eldiven olduğu için güzelce onu da elinizde dolgu yapabilirsiniz. Veya dikkat ederek de falçatayla da düzeltmesini yapabilirsiniz. Spatula ile güzelce dolgumuzu yapıyoruz. Dediğim gibi elimizde de bazı boşlukları spatulanın girmediği yerlerde dolgu için güzelce dolduruyorum.
Düzlemek için de spatulamla yardım alarak düzgün bir şekil çıkarmaya uğraşıyorum. Batan yerlere de ıslak mendil yardımıyla düzelttikten sonra kenarlarını silebilirsiniz. Çok düzgün bir yapı olmasını istiyorsanız da kuruduktan sonra zımpara atarak daha güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Bu sizin inisiyatifinize kalmış bir durum. Dediğim gibi girmeyen yerlere de çok dikkat ederek, çünkü borular olduğu için, falçata da kesici bir alet olduğu için aralarını düzelttik.